Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınlarımızda çok merak edilen bir Kia Sportage ile beraberiz. 1.6 otomatik 136 beygir. Arabamız özel bir seri Black Edition paket diye geçiyor. 2021 model, sadece 2021 yılında çıkan ve o yıla özel bir Kia Sportage aracımız. Arabamızda birçok Sportage'lerden farklı özellikler mevcut. Hepsini detaylı bir şekilde sizlerle birlikte paylaşacağız. İlk başta şöyle detaylı bir şekilde arabamızı sizlere göstermek istiyorum. Sizlerle beraber bir inceleyelim. Şu şekilde siz detaylı bir şekilde arabayı incelerken detaylarını fark ederseniz eğer ki yorumlarda belirtebilirsiniz. Arabadaki özel seri olmasından farklarını yorumlarda fark eden insanlar olursa bizlere yorum olarak belirtirse çok sevinirim. Hem daha fazla bir etkileşim olmuş olur. Videomuza başlamadan önce sizlere şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı desteklemek amaçlı takip etmeyi unutmayın. Arabamız hatasız boyasız 55.000 kilometrede. Satılık veyahut da herhangi bir şekilde alınma videosu değil. Bilginiz olsun, bu inceleme videosu. Herhangi bir şekilde kurgu videosu değil. <laughs> Biliyorsunuz çünkü kurgu videosu paylaşmaktansa bu tarzda bir arabayı incelemek istedik. Arabamız yani ilk sahibinden alınma çok temiz bir araba. Bu tarzda bir arazide sizlerle beraber incelerken detaylarından bahsetmek istiyorum. Arabamız dediğim gibi arkadaşlar özel bir üretim olduğu için farlarımız mercek far geliyor. Şöyle detaylı bir şekilde farlardan başlamak istiyorum. Arka bagaj kapağındaki yazı tipini fark etmişsinizdir. Arabamızın bagajı amblemi, bagaj amblemi, arka bagajdaki Sportage yazısı ortada geliyor. Bunlar sadece Black Edition'larda, bilginiz olsun. Şurası siyah kaplama geliyor. Aynı şekilde farlarımız mercek geliyor. Şu şekilde led ve mercekler üzerinde. Çok kavisli ve geniş bir yapıya sahip. Ayrıyetten ön panjurumuz, ön tampon, marşpiyerlerimiz, çelik jantlarımız hepsi siyah bir kaplama şeklinde geliyor. Bunun da tek bir sebebi özel bir üretim, özel bir seri olması. Şurada çok güzel bir sunroofumuz, elektrikli aynalarımız, katlanır aynalarımız, her şeyimiz mevcut araçta. Çok dolu bir araba, yılına göre, bir SUV'a göre çok çok fazla özellik var. Sizlerin de çok merak ettiği bir araçtı bu arkadaşlar. Sizlerle beraber paylaşmak istedim. Çok güzel bir inceleme videosu olacağını düşünüyorum. Arabanın kaputuna kadar bakacağız. 1.6 136 beygir bir dizel arabamız. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. İnanın ki benzininden hiçbir farkı yok. Arabada gram yol sesi, yani yolda gelirken motor sesi yok. Düşük kilometre hızlarda yol sesi yok arkadaşlar ama 140-150 kilometrelerde yüksek bir araba olduğu için maalesef rüzgar sesi gelecek. Bunlar normal karşılanabilecek şeyler. Hiç videomuzu kesmeden, durdurmadan sizlerle beraber arabanın içerisini incelemek istiyorum. Kanalımızda bunun 2021 model cool paketi, yani boş paketi vardı. Sizler bunun videosunu da izleyebilirsiniz. Aşağıya veyahut da sağa yukarı köşeye bir yere bırakacağım. Böyle bir karşımızda geniş bir arka kısım geliyor. Öncelikle şurada güzel bir deri kaplamamız ve daha sonrasında siyah bir piyano bilek kaplamalarımız geliyor. Yine bir özel seri olduğu için Kendi paketinde gelen bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde eklenti veyahut da sonradan yapılma değil. Arkamızda çift yönlü klimamız, şarj çıkışlarımız, ondan sonra USB girişimiz, her şeyimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Şöyle dolu dolu bir araç. Cam tavanımız ve ayrıca sunroofumuz mevcut. Ön tarafa geçmeden önce isterseniz bir de bagaj kısmından devam edelim. Şöyle hiç durdurmadan yine sizlere şöyle geniş bir bagaj bizleri her zamanki gibi karşılıyor. Burasını zaten diğer araçtan da biliyorsunuz aynı. Şu şekilde çekip buraya getirdiğiniz zaman arkadaşlar güzel bir <laughs> kapaması oluyor. Burada iki kat yine her zamanki gibi. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bunlarda yedek istep ve lastiğimiz yok. Kit olarak geliyor. Bildiğiniz üzere yeni gelen arabalarda 2025'lerde olan kitler aynı şekilde bunda da var. İstep ve aramayın. Elektrikli bagaj kapağımız yok. Bunların bir üst paketinde, en full paketlerinde elektrikli bagaj kapağı geliyor. Bunları da aramayın. Ama 1,5 milyona, 1.600'e, 1.700'e alınabilecek en mantıklı araçlardan birisi gibi geliyor bana. Yani sınıfının en güçlü, en yüksek torkuna sahip olan bir araç. 136 beygir, 320 torka sahip. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onlardan da bahsetmek istedim sizlere. Özellik olarak girdiğimiz zaman anahtarsız giriş, anahtarsız çalışmamız, işte yokuş kalkışımız, <laughs> spor modumuz, otomatik şanzıman olduğu için zaten iki modumuz var. Bir normal ve bir spor modumuz var. Yine bir piyano black kaplamamız burada mevcut. Orijinalinden hiçbir şekilde yıpranma olmamış. Yani 4 yaşında bir arabaya göre kondisyonu çok güzel kalmış. Zaten ilk sahibi de çok temiz kullanmış. Koltuklarımızda herhangi bir yanık, yırtık, sigara yanımız yok. Elektrikli koltuğumuz, ön iki koltuğumuz, koltuk ısıtmamız, her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Baktığınız zaman yine aynı şekilde bize eski bir, yani boş paketlerin olan bir direksiyon karşılıyor. Herhangi bir şekilde bir farklılık yok. Şuraya ince bir Black Edition detayı çok güzel olabilirdi diye düşünüyorum. FR'larda bildiğiniz üzere şurada bir FR yazısı geliyor. Olsaydı bence güzel olabilirdi. Bu arabanın yani özelliğini tek seri üretim zaten bunlar bir yıl çıkmış ve çok fazla bir ilan sürecinde durmamış. İlanlarında da çok fazla yok. Ama yakalayabilirsiniz bu kadar temizliğini. Hatasız, boyasız. Çok güzel bir araç. Şöyle hatta double ekran teybimiz, şanzıman, otomatik şanzımanımız, vites topuzumuz çok ufak. Hani çok yüksek bir vitese sahip değil ama güzel. Drive modumuz, sürüş modlarımız buradan müdahale edebiliyoruz. Yokuş aşağı inerken aynı şekilde burada bahsettiğimiz o daha önceki Sportage'de de aynı şekilde aynı yerlerinde konumlandırılmış. Parkımız, park sensörümüz, auto hold'umuz, her şeyimiz mevcut. Çok dolu bir araba. Keşke bir şerit takip, keşke bir hayalet gösterge olsaydı. Çok daha da güzel olabilirdi. Sizlerle hatta şöyle arkadaşlar bir de arabanın motor kısmına geçmek istiyorum. Motorunu da merak ediyorum. 1.6 136 beygir. Böyle bir canavarın nasıl bir motor tipi var? Onu merakla sizlere göstermek istiyorum. Şimdi Arabamızın önü o kadar geniş ki kaput kısmı. İnanın ki şöyle uzanarak bakıyorsunuz. Uzanarak hareket ediyorsunuz. Arabamızda herhangi bir şekilde böyle bir problem, sorun göremedim. Zaten araba servis bakımlı, hala garantisi devam ediyor. Hatta bu 4 yıldan sonra iyi niyet olması lazım. İyi niyetten yararlanarak 5 yıla kadar, 5 yıldan sonrasında sanırım, tam hatırlamıyorum, 4 ya da 5 yıldan sonra uzatma yapabiliyorsunuz. Belli bir miktar ödeme yapıyorsunuz. Daha sonrasında bu uzama işlemleri oluyor. Haberiniz olsun. Almayı düşünen ve çok fazla yorum geliyordu. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, hani kasasına göre ağır bir araba, 136 beygir araba ama hiçbir şekilde böyle sağında solunda bir problem görünmüyor. Motoru gömülmüş içeri. Herhangi bir şekilde bir işlem yapılmak istediği zaman çok rahat hareket edilebilir ve çok rahat müdahale edebilir durumda. Zaten arabamız antifrizli bildiğiniz üzere. Şöyle bagaj kapağını kapatıp şuradaki detay çok dikkatimi çekti. Şöyle yakından çekelim. Panjurumuzda evet siyah bir piyano bilek var ama bütün radyatörlerimiz burada gözüküyor. Turbomuzun, motor soğutma suyumuzun bütün radyatörleri net bir şekilde burada <laughs> müdahale edebiliyorsunuz. Biraz iyi, biraz benim için kötü de olabilir, iyi de olabilir ama havalandırması, soğutması için çok ideal olur. Sizlerle beraber bir de sürüş denemi yapmak istiyorum. Çok kısa bir şekilde sizlere yol bilgisayarından bahsetmek istiyorum. Merak edilen bir ortalama yakıt tüketimi. Bu tarzda bir araba alırsak, bu kadar geniş bir SUV alırsak, ağır bir SUV alırsak bu arabamız ortalama şehir içerisinde 8.2 yakacak. Yoğun bir trafik. İstanbul'dan geldi araba. Yani bana göre çok normal bir şekilde bir yakıtı var kasasına göre. Sedanları zaten Toyota'dan örnek vereyim, en yakın bir araba 6.5-7 yakıyor. Yani bana kalırsa çok yüksek bir yakıt tüketimi yok. Yol bilgisayarımız çok böyle nasıl diyeyim sizlere arkadaşlar, aman aman bir yol bilgisayarımız veyahut da ön tarafımızda bir şerit takibi olsun, hayat göstergemiz yok. Eski usul, daha önceki gibi boş paketinde olan her zamanki ekranımız mevcut. Dijital bir ekran yanında analog göstergelerimiz ama hoş bir görüntüsü var, sakin bir görüntüsü var. Bunlardan bahsetmek istedim sizlere. Bir de yol sürüşünde sizlerle beraber şöyle başlamak istiyorum. Vites geçişlerimiz herhangi bir şekilde bir problem, sorun yok. Hissettirmiyor. DCT şanzıman zaten 7 ileri. Yeni nesil bir şanzıman tipimiz. Şimdi menümüzü burada kontrol ettiğimiz zaman burada sürüş bilgilerimiz, işte dijital bir göstergemiz, hız göstergemiz mevcut. Üre seviyesi diye geçiyor. Partikül seviyesi olabilme ihtimali çok yüksek. AdBlue, pardon çok özür diliyorum. AdBlue olarak gözüküyor. Şanzıman sıcaklığımız, sıkıştırdığınız zaman burada hararet göstergesi gibi bir şanzıman sıcaklığımız var. Tam ortada dijital bir şekilde gözüküyor. Yakıt ekonomimiz var. Toplam bilgiler, biraz önceki gibi sürüş modlarımız burada. Normal moddayım şu an, spor modda değilim. 7'leri şanzımanı güzel bir şekilde bizlere yaşatıyor. Keşke böyle bir uzun yolda deneyebilsek. Belki bir gün arabamızın sahibi, sevdiğimiz bir abimiz, avcı kendisi, balıkçılık yapar, avcılık yapar. Belki sizlerle bir gün güzel bir içerik çıkartırız. Şöyle vlog tarzında. Hem bu arabayla beraber bir balığa gideriz. Arabayı test etmiş oluruz. Çok fazla sıkıştırmak istemiyorum. Hem sizlere daha fazla zaman ayırmak istiyorum.
Arabamızın vites geçişleri çok güzel. 5. vitese kadar şu an geçmişiz. Hiç haberimiz yok ama şunu da söylemek istiyorum. Bu kasaya göre bence çok performanslı, çok yüksek torklu bir araba. Neden diye soracaksınız bunu. Sadece gaza dokunuyorum ve araba bildiğimiz, yani koltuğa yapıştırma hissi yok ama bildiğimiz araba kendisine ben gidiyorum diyor. Burada diyor senin diyor zorlanmana gerek yok. Sadece dokunman yeterli diyor. Ani hızlanmaları çok güzel. Vites geçişleri çok güzel. Şöyle bildiğimiz bastığın zaman da ileri bir atik bir şekilde ileri atıyor bizleri. Ya bir SUV'a göre çok performanslı, rakamsal olarak da bu kadar dolusunu alabiliyorsak her zaman en mantıklısı diyebilirim. Ya 1 milyon 600'e alacağız bu arabayı, örnek veriyorum. Başka alternatifi ne bakabiliriz bu arabalara, bu rakamlara? Qashqai'yi bakabiliriz. Emsal Qashqai cam tavan sunrooflu e-power'ları var biliyorsunuz. Hibrit diye geçiyor, jeneratör motoru diye geçer. Abi 2 milyon olmuş. Yani 1.600 alınabilecek bu kilometrelerde bu yüksekte bir araba bence en mantıklı araçlardan birisi Sportage olabileceğini düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkında yorumlarınızı belirtirseniz sizin düşünceleriniz nedir? Sizce bu araba 1 milyon 600 alınır mı? Bunları yorumlarda hep beraber tartışalım. Yorumlarınızı görmeyi çok istiyorum. Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere de destek olmayı unutmayın. Bunu ikinciye söylüyorum bu videoda. <laughs> Güzel bir içerik oldu. Videolarımızda kurgu amaçlı bir şey yapmak veyahut da farklı düşüncelere yöneltmek istemediğim için sizlerle beraber inceleme videosu çekmek istedim. Çok sevdiğim birisi arabanın sahibi. Şunu söyleyebilirdim. Abi yanına geleceğim, bu arabayı almak istiyorum. Bu tarzda bir içerik üretelim diyebilirdim. Bunu söylemedim. Sizlere net olmak ve güzel bir içerik çıkartmak istedim. Çok kısa bir şurada bir performans denemesi de yapacağım sizlerle. 0-100 falan yapmayacağım. Sadece hızlanmasını merak ediyorum. Bir spor modu alıp şöyle spor modumuzu aktif edelim buradan. Bir de onu deneyelim. Daha sonrasında videomuzun kapanışını yaparız. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Teybimiz çok güzel kullanışlı. Onu çok fazla kurcalamak, karıştırmak istemedim. Ama aktif bir kullanıcı olarak bence şöyle ayarlarına bakalım buradan. Dokunmatik falan güzel. Ekran ayarlarımız falan her şeyimiz burada. Arabanın detaylarını burada da görebiliyor muyuz diye sürüş bilgilerinin güncellemesi varmış. <clears throat> Burası güncellemeler kısmı. Şuradan menülere girdiğimiz zaman telefonla bağlantı yapabiliyorsunuz. Ayrıca Bluetooth'la bağlantı yapabiliyorsunuz. CarPlay olarak bilginiz olsun. Bence güzel bir araç. Yani modeline ve özel bir üretim olmasına göre Black Edition, çünkü bunlarda çok fazla yok. Yani bunun bir üst kasası fullü de var. Devamlılığı seri üretimi olan 2023, 2024, 22'lerinde olan. Onlarda mesela aralarındaki fark, bu üzerindeki farlar onlardan gelen bir far ama diğer full paket araçta bu kadar özellik, bu kadar detay seri üretimine göre yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle spor moddayız ve şöyle söyleyeyim sizlere. İnanın ki mükemmel bir performans var arabada.
Düz bir yol olsaydı sizlerle beraber bir 0-100 falan denerdim ama büyük ihtimalle 0-10 falandır. 0-100'ü 10 saniye falandır. Çok atık bir araba maşallah. Yol tutuşu da güzel. Bağımsız süspansiyon olması çok güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hiçbir şekilde bozuk yolda bir şey hissetmiyorsunuz. Seri bir araba. Yani bu tarzda bir araba almayı düşünen olursa eğer ki inşallah nasip olur. Tavsiye ederim. Canlı yayınlarımızda çok sorulan bir arabaydı. Eğer ki videomuzu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.